Hiç düşündünüz mü? Çocukken yaz tatilleri neden upuzun sürerdi de şimdi zaman su gibi akıp gidiyor? Aslında bunun bilimsel bir açıklaması var. Çocukken beynimiz her an yeni bilgilerle karşılaşıyor. Yeni bir oyun, yeni bir arkadaş, ilk defa görülen bir yer. Beyin bu yeni deneyimleri işlemek için daha fazla enerji harcar ve bu da zamanın daha yavaş geçtiği hissini yaratır. Tıpkı ağır çekimde izlenen bir film gibi her anı dolu dolu yaşarız. Peki ya yetişkinlikte? Hayatımız rutinlerle dolmaya başlar. Her gün aynı yol, aynı iş, benzer aktiviteler. Beynimiz bu tanıdık yollarda adeta otomatik pilota geçer ve yeni anılar kaydetmeye pek gerek duymaz. Bu yüzden de zamanın nasıl geçtiğini anlamayız. Yani zaman algımız yaşadığımız yeni deneyimlerin miktarıyla doğrudan ilişkili. Daha yavaş bir zaman algısı için hayatınıza küçük yenilikler katmaya ne dersiniz? Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.